Merhaba arkadaşlar, Bizimkiler Oyunda'nın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Survivor oynayacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Ee, ne yapacaktık biz? Ne yapacaktık? Neyse. Şöyle bir tavuklara bakalım. Yumurta vermişler mi? Yukarıdan bakak da. Vermişler. Neyse, biriksin o. Biriksin. Arkadaşlar G T A beş aldım. Onun da videolarını çekebilirim. Ama um, PlayStation'da nasıl çekildiğini şu an tam bilmiyorum. Onu öğrenince sizlerle G T A beş videosu çekeceğiz. Um, şimdi nereye gidelim? İlk önce bir tane kılıç yapalım. Demir kılıç. Tamam. Sonra on iki tane yeter. Tam kırk sekiz tane de kömür yapalım. Biraz da şundan toplayalım çünkü toprak lazım olur. Yani bir çukura düştüğümüzde toprak sayesinde çıkacağız madenden. Tam on altı tane yeter. Lan gelmişken şu etleri de pişirseydik. Hmm, yanlış yere girdik. Heh, şurada varmış zaten. Tam önceki videodan kalmış. Hatta bir tanesini yiyelim. Yok, şunu yemeyeceğim. Biraz daha acıkınca yerim. Tamam, gidelim şimdi. Seke seke. Ceylan gibi. Hop hop. Şurada bir tane mağara vardı, onu arıyorum. Önceki videoda görmüştüm. Yerini kaybettim ama. Şöyle yukarı çıkalım.
Ah. Neredeydi bu? Mağara bulmamız lazım artık. Yoksa bazı şeyleri yapamayacağız. Mesela işte bazı zırh falan yapamayacağız. Elmas bulamayacağız. Heh, buldum. Şöyle nerede? Tam o ağacın şöyle hizasında o diktiğim ağaç. Onu da böyle kesmeyeyim. Çünkü yol gösteriyor bana. Şöyle inerim. Şunu da şöyle. Şöyle aşağı doğru kazmayacağım. Bir şey falan çıkar. Demirler bulduk. Güzel. Alalım. O zaman bu ses nereden geliyor? Biraz oyun sesini kısacağım. Nereden kısılıyordu? Heh, şuradan. Hatta tamamen kapatalım. Zombi sandım lan. E nasıl çıkacağız ki biz buradan? Geldik ama şöyle çıkacağız tamam. Kömürleri almayacağım. Şu an gerek yok. Sonra alırım. Ya bir, bir, bir dakika. O demiri de alacağım da ben bir şu, şu su kaynağını bir kapatamam ya. Zorlaştırıyor işimi. İnmesi kolay da çıkması zor. Tamam. Böylece yolda gördüğümüz şey, gördüğümüz şeyleri daha rahat alacağız. Su, su kapattığı için göremiyorduk. Ama şimdi rahatça görüyoruz. Şunu da alalım.
Şöyle üst geçit alt geçit var. Ben hemen şunu almak istiyorum. Hızlıca toplayalım. Korktum lan. Yarasa. Yarasadan korktum lan. Enderman, Enderman. Ödüm bokuma girdi lan. Vallahi diyorum. Çok korktum. Başka bir şey sandım lan. Neyse şöyle gidelim. Biraz daha hem demir çıktı. Bunları da alalım. Hop. Kaç tane demir olmuş? yirmi altı. Devam. Şöyle geldiğimiz yere geri dönelim. Tamam, yeter bu kadar, artık çıkalım. Çünkü biraz daha kalırsam ben iyice korkacağım. Kalp krizi falan geçireceğim. Yalnız o Enderman'i görünce ben bayağı korktum ya. Gece olmuş. Da tam daha gece olmamış. Yani oluyor. Şuna gözükmeden gidelim de. Creeper var ötede. Bizi görürse aslında ben onu öldürebilirim. Koş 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 koş. Lan giremedim. Tamam. Şunları koyalım. Tam iki tane yatalım. Yakında canavar diyor. Var diyor. Ah ah korktum ah. Gel lan sen gel.
Tamam, şimdi yatabiliyoruz. Tamam, üç tane aldık. Bir tane kova yaptık ya. Şimdi bu kovayla arkadaşlar size sınırsız su kaynağı yapımını göstereceğim. Göstereceğim göstereceğim diyordum. Burada göstereceğim işte. Bunlar ya, evet, gündüz saldırmıyor, güzel. Tamam, şimdi aldık. Evimizin yakınına yapacağım. Nereye yapsam? Şuraya yapalım. Şimdi şöyle bir içinde dört, dört tane blok olacak bir tane kare, kare yapıyoruz. Şöyle bunun içine de şöyle su koyuyoruz. Biraz daha alalım, alayım. Hiç akıntı hiç akıntı olmayacak şekilde koymamız lazım. Yoksa sınırsız olmuyor. Olmadı mı da bir kova daha lazım. Sonra ım, cehenneme gidebiliriz. Evet. Böyle gördüğünüz gibi alıyorsunuz. Tekrar doluyor. Sınırsız su kaynağı da böyle. Şimdi şey yapacağız. O, o tarla işini. Buradan suyu alayım. Acıktım. Açlıktan koşamıyorum. Tamam, bu kadar. İlk önce biraz odun keseceğim. Çünkü odun kesip onunla çubuk yapacağım. Çubukla da çit yapacağım.
Ben G T A um, PlayStation'da nasıl video çekildiğini henüz bilmiyorum ama çıkamadım. Öğreneceğim. Öğrendiğimde de artık G T A beş serileri de çekece- çekeceğiz. Ah. Hemen. Bununla kaç tane yapılır? yirmi dört, yirmi dört tane de. İki tane kaldı. Tamam. Koymuyormuş. Basılı tutunca koyuyor. Dur diye düşündüm. Denedim ama koymuyormuş. Eşitleyemedim ya. Tamam, on altı tane. Hemen koyalım. Şuraya daha koymayacağım çünkü geçeceğim oradan. Hop, lava düşmeyelim de. Ben o, o, o lavı benim ve çevresini kapatmam lazım. Yoksa ben düşerim. <gasps> Oh! Tam düşerim diyecektim ki neredeyse düşüyordum. Şöyle kenardan kenardan gidelim de hiç riske girmeyelim. Son anda şöyle mouse'u kaydırdım. Tamam. Şimdi şunu kullanacağız. Tamam, şunlar da yanımızdaymış.
Koyalım. Kapı yapacağım ya. Çünkü ben hem, o çit kapısının yapımı şu an aklımda değil. Ama kapıda yapamıyorum. Nasıl yapılıyordu ki o? Yapamıyorum ya. O zaman biraz da odun kesmem lazım. Ben onu öğrenem. Nasıl yapıldığını YouTube'dan araştıracağım. Ya ben bir ara buraya girip bir odun keseceğim. Ama video dışında keseceğim çünkü video içinde olursa çok sıkılırsınız. Ondan olmadı. Taş koyacağım ya da onun yerine. Bir de örümcek girer ya buna. Ondan şöyle girebilir mi acaba? Şöyle kapatsam mı lan? Hoş durdu.
Ama bunu tuğladan yapacağım. Kaç dakika olmuş bir bakayım. on dokuz dakika olmuş. Biraz daha çekeceğim. Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Yani bir tane şey yapacak kadar şeyim yok. <laughs> Tuhaf oldu. Um, neydi? Bir tane balta kadar yapacak bile odunum yok. Sonra ben o ahırı da bir geliştireceğim. Neyse şimdi uyuyalım. Ya şey yapmayı deneyeceğim. Neydi onun adı? Bir tane daha şey. Hmm, Ender kapısı mı deniyordu? Ender kapısı yapacağım. Tamam, bir tane. Bir tane de şundan. Şimdi bu tehlikeli galiba. Daha önce hiç denemedim. Bir deneyelim mi? Merak ettim nasıl nasıl yapabileceğim mi acaba? Şöyle biraz uzaktan yapalım. Tırstım. Lan olmadı.
Hmm, bir dakika. Şöyle mi? Neyse ya. Sonra yaparım. Kaç dakika olmuş? Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olmayı unutmayın.